Bunlar canidir, cani. Bu cani olmazsa böyle olmazdı. Böyle yapmazdı. Hı? Kim yapar? Kim bu? Ne?
Bu hangi kanalda paylaşılıyor abi?
Bu cani şeyi yapmış. Kim bunu yapar? Ha? Hamile kadını kim böyle yapar?
Benim kız kardeşim öldürülmeden önce ne olur yapma, kimseye bir şey söylemeyeceğim, beni öldürme. Buna benzer yardım istemeleri var. Bize sabaha karşı babama gelen isimsiz bir telefonla cinayetin açıklandı. Bize kardeşimin öldürüldüğünü söylemedi kimse. Biz yani adli tıbba gidene kadar biz kardeşimin normal yollardan, ama bunun aile içi şiddetten kaynaklanan kardeşimin üç saat gibi dört saat gibi uzun bir süre yukarıda darp, dayak yiyerek, yardım isteyerek, çığlık atarak birilerinin kulağını kapatmasıyla tabii bizim sağdan soldan duyduğumuz bunlar. Yani bu süreç yaşanmış.
Bağırarak yardım mı istemiş?
Evet, yardım istemiş. Bunu dışarıdan duyanlar da var. Bunlar saat on bir buçuk on iki civarında akşam yemeğinden gelip kavgaya başlıyorlar. Gürültüler saat iki buçuk üç gibi kesiliyor. Allah kimsenin yanına bırakmasın. Allah kimseye de bu acıyı yaşatmasın.
Ee, Pazar günü yatıyordum. Saat sekizde bana bir telefon geldi. Dedi ki kızın bayıldı. Telefon kayıtsızdı, isimsiz. Kızım hamile olduğu için dedim ki belki de hamilelik dolayısıyla kızım bayılmış. Ö- ölü diye bana bir şey söylemediler. Hamilelik dolayısıyla biz öyle bildik. Biz bu işi adli tıptan öğrendik. Bu cinayet oldu. Çift, çifte cinayet. Benim kızım altı yedi aylık hamileydi. Ee, saat iki ile üç arası ses, ses kesiliyor. O an için demek kız ölmüş. Ama bunlar kız ölmüş, beni niye aramadılar? Niye, niye kızıma müdahale etmediler? Bunu önleyin. Benim ciğerim yandı, başkasının ciğeri yanmasın. Benim iki defa ciğerim yandı.
Tamam abi.
Torunumu ben dört gözle bekliyordum ki kucağıma koyayım. Ondan sonra ölü olarak gördüm.
Tamam abi, yeter.
Hı?
Neredeydiniz o sırada?
Ben o sırada Ömre'ye gittim. Ömre'ye haber verdi.
Telefon sizde mi abi? Kayıt yap.
Ben Ömre'de yarım geldim eve. Onu idam istiyorum. İnşallah onu idam istiyorum. Hani ağır cezası versin. Başka ne diyeyim ki hani? O bütün kızımı sağlam verdim, cenazesini aldım. Ona sağ teslim ettim, cenazesini aldım. Benim ciğerim yandı, kimsenin ciğeri yanmasın.